Herkese merhaba arkadaşlar. Tabii ki de tabii ki de Brookhaven'da kışkırtma yapacağız. Gelin başlayalım. Hmm. Böyle yapmamız lazım. Bir tane de e, C dört ve poşet lazım. C dört poşet, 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 poşet. Lan poşet yok ya. Poşet. Poşet, poşet de poşet, poşet. Heh. Tamam. Şimdi soygunumuza başlıyoruz. Heh, kaçtım. Şimdi soyguna başlayalım. Şimdi Şimdi bankayı bulmamız lazım. Aha nanda buldum. Allah. Kaç. Ha, bekleyin bekleyin. Hmm. Şimdi paraları çal ve git. Kaç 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 kaç. Ben bir para çaldık. Paralarımızı çaldık. Yanlış yere gidiyorum. Bekleyin bekleyin arkadaşlar.
Sevdin mi? Banka şeyini sevdin mi?
He. Şimdi arkadaşlar, şimdi kilitli bir evi soyalım. Zaten aa açıkmış. Hadi soyalım. Bakalım banka banka. Bankayı hemen bulmam lazım. Banka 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 banka. Banka neredesin? Buradayım. İşte buradayım. Bankayı acilen bulmamız lazım. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaş, aa buldum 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 buldum. Buldum.
Para alacağım. Tamam tamam. Tamam tamam. İşte geliyor. Hırsız Aykın iş başında. Şimdi geriye kaldı buradan kaçma. Tamam. Tamam tamam. Dibe girmiş. Heh, tamam. Devam. Şimdi başka yeri soyalım. Ay. Burayı soyduk mu? Soyduk. Şimdi başka bir ev soyalım. Bir üst kata çıktık mı biz ya arkadaşlar? Şimdi bir üst kata çıkalım. Ay. Oğlum nereye yazdınız ya? Türkiye yazacaksınız oğlum. Türkiye yazacaksınız. Türkiye. Paralar. Türkiye yazacaksınız. Türkiye. Hmm. Bekleyin. Türkiye. Heh. Tamam. Bekleyin. Oğlum. Tam ekran yapacağım lan. Yapamıyorum. Tam ekran yapamıyorum. Tam ekran yapamıyorum. Oğlum ev kalmamış lan. Burak koskoca Brookhaven'da ev kişi bir kişi bile yok ya. Ev yok. Şaka gibi kaç lan. Oğlum yürü lan. Şerif. Gel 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 şuradan atlarım. Biz bir aşağıda mıyız? Bekle. Biz çıktık mı yukarı? Çıktık çıktık değil mi? Ben kör hatırlamıyorum. Ha, bunlar kar mı? Yoksa hala yükleniyor. Ben onu anlamadım. He kar evet. Kar kar ya. Ay şey.
Hmm. Aa, karlar erimiş. Hoppa, geril geril. Şurada çaldık. Şunu çaldık. Şunu çalalım. Bekle bekle. Aklıma çok şunu çalalım. Bunları çaldık ya, ben şu aileli evi çalacağım.
Aykın, telefona bakmıyorsun değil mi?
Hı.
Ben çünkü oynayamadım. Şarja koydum birazcık olsun.
Hı.
Oynamıyorsun. Aa, çok güzel. Bakalım şu anda ne yapıyorsun?
Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Anlat. Ya araba gidiyor.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Tamam.
Hmm, benim öğrettiğim taktiği mi yapıyorsun Aykıncığım, uyguluyorsun ha?
Çal.
Gır, koş anam gır.
Bankayı soy.
<laughs>
Gel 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 gel. Gel bili bili gel gel gel.
Gel gel. Hoppa. Nerede bu? Burada bir gizli yer vardı. Biliyorum. Öyle bir tane kitabı tıklamalısın.
Aha.
Yok, onu alıyorsun. Ya şuraya tıkla. Şuralarda bir yerlerdeydi kırmızı bir tane kitap.
Ha. Ya ama bu ne ya? Ya tam soygun yapacaktık. Neyse.
Minik soygun iş başında.
Evet.
Mini soygun.
Neyse bugünlük yeter arkadaşlar herhalde.
Arkadaşlar görüşürüz bu arada.
Arkadaşlar sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.
Bye bye. Bye.